Evet arkadaşlar, bugün on altı Mayıs iki bin yirmi beş Kadıköy Cuma Bit Pazarı'ndayız. Şu an akşam saat, e, altıya on geçiyor. Pazar toplanmaya başladı. Ne alırsanız beş lira on liraya düştü fiyatlar. Bakın arkadaşlar şöyle, ay pembeler ne tatlı. Ne istiyorsanız var. Sadece önemli olan doğru ürünleri, doğru, e, malzemeli ürünleri diyeyim. Yani iyi malzemeli ürünleri seçmek. Ahşaplar, e, ne bileyim seramikler, topraklar. Bunlar çünkü normalde çok pahalı ve çok kıymetliler. E, çok video çektim bugün. Dolayısıyla çok yoruldum. Ama değdi bence. Ay şu ne kadar güzel. Bakın film şeyi. Ne kadar acaba? yüz elli liraymış. Çok güzel. Hep merak ediyordum bunları. Harika. yüz elli. Evet. Şöyle bir şey var. Burada bayağı iyi şeyler var. Biraz da burayı çekeyim. Tom. İnşallah eve gidince şey demem. Ona neden bakmadım? Buna neden bakmadım demem. Evet, her şey var. Şuraya da gideyim. Ayaklarım beni buraya çekti niyeyse. Bir bakalım. Elimi de çok sürmek istemiyorum. Eldiven yok sağ elimde. Sadece sol elim eldivenle. Böyle bir yer. Şu tarafa doğru da gideyim. Çamaşır beş. Ne alırsan beş. Böyle oluyor işte bu pazar. Akşamüstü çok ucuzluyor. Ne alırsan beş, ne alırsan on. Pazarlama araştırmaları. Aa, çok tatlı. Karikatürler. Evet. Evet, on liraymış arkadaşlar ama benim aradığım tarzda değil. O bulduklarımı almadım. Ha, bu çantalara bakmıştım. Buraya da bakmıştım. Evet. Evet, gidiyorum. Çamaşır beş lira. Bir de buraya bakayım. Burada neler var. Pazar ufaktan toplanmaya başlandı.
Ay arkadaşlar, gözleme yiyince de böyle insan susuyor işte. Yani keşke gözleme yemeseydim. Pişmanım şu an. Yani kilo için değil, rahatsız ediyor beni. Böyle yediğim hamur işleri ne gerek var yani? Niye yiyorum ki? Meyve yesem şuradan bir salatalık bitti gitti. Sebzeler bile burada uygun. on liraya salatalık mı? Ben hiçbir yerde görmemiştim. Kıyafetler ne alırsanız on. Şurada seramikçi amca var. Şurada da bir takıcı var. Ha, takıcı değilmiş, pardon. Almıştım ya bir kere, orası zannettim ama değil. Evet, ne alırsanız on lira. Bakalım. Beyaz güzel bir çanta. Markasına bakalım. Yıpranmış. Bershka. Ama bunlar demode oldu artık. Zincirliler. on lira. Ya işte neydi? Çöp mü hazine mi karar verin. Hani her şeyde alınmıyor. Pera seramik. Saat. on lira. Şöyle bir gideyim belki. Obje obje bir şey bulurum. Bu neymiş? Vazo ama bakın on lira. on lira, on lira. Her şey var. Ay. Pardon. on lira. on lira.